Evet, selamlar değerli arkadaşlarım. Durmak yok. Yola devam. Ne yapıyoruz? Gıcır gıcır bir anayasa denemesi daha şu an hizmetinize giriyor. kırk altıncı sorudan başlıyorum. Bir ülkede yetkili makamlarca konulmuş olan ve yürürlükte bulunan hukuk kurallarının tamamına verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar iki şey karıştırılıyor. Mevzu hukuk ile pozitif hukuk karıştırılıyor. Eğer soruda yetkili makam vurgusu varsa, yetkili makam vurgusu varsa bu önemli. Aynı zamanda bazen sadece yazılı olduğu vurgusu da yapılıyor ki bunu verirse zaten çok kolay oluyor. Yetkili makam vurgusu geçtiyse biz mevzu hukuku işaretleyelim. Çünkü birebir K P S S sorusu var. Tamam. Ee, diyeceksin hocam niye burası bu kadar önemli? Çünkü arkadaşlar yetkili makam yaptıysa bu zaten yazılıdır. Ee, sadece yazılıysa mevzudur. Peki pozitif hukukta hem yazılı var hem yazısız var. Yazısızı, yazısız hukuku yetkili makam değil halk yapar arkadaşlar. O yüzden pozitif hukukta yetkili makamlarca yapılmış yazılı bir de halk tarafından getirilmiş yazısız hukuk var. Dolayısıyla sadece yetkili makam vurgusu yaparsanız pozitif hukuka götüremez çünkü adama sorarlar bunun yazısız hukuk kısmını nerede vurguladın diye. Yetkili makam vurgusu varsa bunun tamamına ne ad vereceğiz arkadaşlar? Mevzu. Hem yazılı hem yazısız dersi pozitif hukuk. Pozitif hukukun diğer adı müspet hukuktur arkadaşlar. Doğal hukuk, ideal hukuk ikisi aynıdır. Olan değil, olması gereken hukuktur. Artık yürürlükte olmayana da tarihi hukuk diyoruz. Gerçek kişilerde hak ehliyetlerinin başlangıcı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Kardeşlerim, gerçek kişi nasıl başlar? Sağ ve tam doğmakla. Gerçek kişilik nasıl biter? Ölümle, ölüm karinesiyle, gayiplikle vesaire vesaire. Şimdi burada onları sormuyor. Gerçek kişinin hak ehliyeti nasıl başlar? Uzun ve şartlı bir cümleyle. Tam ve sağ, tam ve sağ doğmak koşuluyla ana rahmine düştüğü anda. Uzun ve şartlı cümle. Tamam. Ne başlıyor? Hak ehliyeti. Neden? Yaşama hakkı var ya, en temel hak arkadaşlar. Eğer soru hak ehliyeti değil, fiil ehliyeti nasıl başlar deseydi o zaman da reşit olacaktı. Yani ergin olacaktı. Ayırt etmesi olacaktı ve kısıtlı olmayacak. Tamam mı arkadaşlar? Eğer fiil ehliyeti istenseydi. seksen ikiye göre aşağıdakilerden hangisi siyasi hak ve ödevlerden biri değildir? Arkadaşlar siyasi hak ve ödevlerin bir adının aktif haklar, diğer adının da katılım hakları olduğunu hatırlatmakta fayda var. Vatandaşlık, vergi ödevi. E, bu arada üç tane V var. Vatandaşlık, vergi ödevi ve vatan hizmeti siyasi gruptadır. Memur beş yılda bir mal bildirimi yapar, siyasi gruptadır. Kamu denetçiliği, dilekçe ve bilgi edinme siyasi haklar grubundadır. Arkadaşlarım D seçeneğindeki sendika kurma hakkı sosyal ve ekonomik haklar grubunda yer alır. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili adayı olabilmek için görevden çekildikten sonra görevine geri dönebilir? Geri dönebilir. Arkadaşlar önce şuraya bir yazalım. Ordu, ve yargı personeli milletvekili adaylığı için istifa etmişse bunlar bir daha mesleklerine geri dönemiyorlar. Niye? Taraflarını belli etmişler. Tarafsızlıkları sona ermiş. Dolayısıyla şuradaki hakim savcı, başsavcı, genelkurmay başkanı, Anayasa Mahkemesi üyesi, yargı ve ordu başı içinde oldukları için bir de o göreve geri dönemiyorlar. C seçeneği düz memurdur. Memurlar geri dönebiliyor arkadaşlar. Kaldı ki işçiler de bu adaylık sürecinde istifa etmiyorlardı. Onu da burada hatırlatmış olalım. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday gösteremez? En son genel seçimde yüzde yedi oy almış bir siyasi parti. Arkadaşlar önce bir yazalım. Siyasi parti grupları. Tamam. Tek başına veya birlikte yüzde beş ve daha fazla oy alanlar. Bir de arkadaşlar yüz bin seçmen. Tamam. Bunlar aday gösteriyor. Bak ekrana oturdu gördünüz. E, yüzde yedi almışsa bir parti yüzde beş ve ötesi diyoruz. Bu zaten yüzde beşi geçmiş. yüz bin seçmen aday gösterebilir. Meclisteki siyasi parti grupları arkadaşlar aday gösterebilir. En son genel seçimde yüzde dörder oy almış iki siyasi parti. E, A partisi dört, B partisi dört aldıysa yüzde sekiz, yüzde beş ve ötesi şartı geçilmiş, yakalanmış. En az ya da yüz yirmi milletvekili ifadesi yoktur arkadaşlar. Ya grup adına yapacak ya yüzde beş ve daha fazla tek başına veya birlikte partiler ortak aday gösterecek ya da tek aday gösterecek. Bir de yüz bin seçmen, şu kadar milletvekili diye bir şart yoktur. Genelde buna karıştırıldığı için değillere bunu koyarlar. Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında aynı konuda farklı karar olması durumunda çıkan uyuşmazlığın çözümüne ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlarım, Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay çakışmışlar. Bunlar farklı şeyler söylüyor aynı konuda. Şimdi eğer şöyle olsaydı, Danıştay ile Sayıştay mali konuda çakışsaydı Danıştay üstündü. Ama bir konuda A Y M ile Yargıtay çakışırsa en yüksek mahkeme olan Anayasa Mahkemesi kararları esas alınır değerli arkadaşlar. İlçe idaresinin organları aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlarım, il idaresi deseydi viş, ilçe idaresi dese ki öyle diyor soruda kiş. Kurumları anlatırken şifremiz budur. Vali idare şube il idaresi, kaymakam idare şube ilçe idaresidir. Bakalım kaymakam idare ve şube şurası. İdare ve şube kiş. Tamam mı arkadaşlar? Cevabımızı yakaladık. Kurumdan izleyen varsa şu an o anları hatırlıyordur. Mahalli idare birimlerinden biri olan köye ilişkin olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Köy derneği köydeki ikamet eden seçmenlerden oluşur. Doğrudur. K P S S sorusudur. Muhtar köy derneği tarafından seçilir. Doğru. Çünkü seçmenler kimi seçer? Muhtarı. Köyün öğretmeni ve ebesi ihtiyar meclisinin doğal üyesidir. Nüfusu iki binin altında olan yerlerdir köyler. Evet, yüz elli ila iki bin arası. Köy işlerinin birçoğunu bütün köylü birleşerek İ M C ile yapar. Doğru. İ M C ve salma köyün bütçesidir ama en çok yapılan, uygulanan İ M C'dir. Gönlünden koptuğu kadarıyla. Şimdi burada sıkıntı nerede? Öğretmen ve ebe yerine öğretmen ve imam yazsaydı çok daha doğru olacaktı. O yüzden burayı yanlış aldık arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi devlet dışında ayrı bir kamu tüzel kişiliği vardır? Adalet Bakanlığı devlet tüzeldir. Sayıştay devlet tüzeldir. Devlet Denetleme Kurumu devlet tüzel kişiliktir. Diyanet İşleri Başkanlığı devlet tüzel kişiliktir. Bu arada arkadaşlar D D K, Diyanet İşleri, Milli İstihbarat Teşkilatı, Savunma Sanayi Başkanlığı, Türkiye Varlık Fonu, Milli Saraylar İdaresi nereye bağlıydı? Cumhurbaşkanı. Barolar, meslek kuruluşları var ya, odalar, barolar, birlikler, sendikalar birer kamu tüzel kişiliktirler değerli arkadaşlar. İslam Kalkınma Bankası merkezi aşağıdaki şehirlerden hangisinde bulunmaktadır? Suudi Arabistan dersem herhalde yakalayabildiniz. Cidde değerli arkadaşlar. Fakir Müslüman devletlerin kalkınması için kurulmuş bir banka diye amacında öyle yazıyormuş. Kasım iki bin yirmi birden itibaren İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri olarak aşağıdakilerden hangisi seçilmiştir? Şimdi eski Genel Sekreter Yusuf'tu. Yusuf Useymin. Bu gitti. İbrahim, Hüseyin İbrahim geldi. Hüseyin İbrahim. Ocak iki bin yirmi ikide Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı'na aşağıdakilerden hangisi atanmıştır? Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK Başkanı Erhan Çetinkaya arkadaşlar. Ocak iki bin yirmi ikide Adalet Bakanlığı'na aşağıdakilerden hangisi atanmıştır? Adalet Bakanı Bekir Bozdağ. Abdülhamit Gül vardı bir önceki. Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest iki bin yirmi ikide yurt dışında ilk kez aşağıdaki ülkelerden hangisinde gerçekleştirilmesi planlanmıştır? Bakın şöyle bir yıldız atıyorum. Potansiyel K P S S sorunuzdur. Azerbaycan. Tamam mı arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi iki bin yirmi iki Avrupa Kültür Başkentlerinden biridir? Novi Sad, Sırbistan değerli arkadaşlarım. Önemli Avrupa Kültür Merkezlerinden biri olarak seçildi. Peki yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.